Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videomuzda sizlere notebook tanıtacağım. H P Victus. Şurada özellikleri var. i beş on ikinci nesil, beş yüz on iki S S D var. on altı gigabayt RAM var. R T X üç bin elli ekran kartı var. yüz kırk dört hertz ekranımız var. Işıklı klavyemiz var. Gaming bir bilgisayar. Bunu şu anki fiyatı yirmi iki bin T L'ye aldık. yirmi bir bin dokuz yüz elli T L. Windows on bir var üzerinde. Orijinal işletim sistemi var arkadaşlar aynı zamanda. O yönden de çok iyi. Şarj aletimiz bir gaming şarj aleti. Gayet büyük. Kablomuz üç gözlü kablo değil, bildiğiniz power kablo. Bu yönden de iyi. Şimdi bir saniye. Laptopu bir çıkartayım. Laptopu şöyle masaya bir açayım ben. Hem telefon hem laptopu açmak zor oluyor. Laptopun rengi de gayet güzel. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir notebook. Şöyle açalım. Evet. Bakalım şarjı var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Işıklı klavyemiz var. Standart beyaz ışık. Renkli olmaması güzel. Kamerayı bir şöyle bırakayım. Allah. Bir saniye. Özür dilerim. Şu kamera olayını bir çözeceğim. Abimde bir kamera var. D J I Osmo. Onu alacağım. Halledeceğim. Biraz para biriktireyim. Şimdi. Evet. Windows'umuz hemen geldi. Yalnız Windows on birde arkadaşlar internete bağlayıp açmanız gerekiyor. Aynı zamanda o sorunu da göstereyim ben size. Sorun değil. Orayı nasıl atlamanız gerektiği konusunda da bilgi vereyim inşallah. Şimdi şöyle şuraya enter yapalım.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ekrandayken Shift F on yapıyoruz. Buraya ne yazıyormuşuz? Şöyle Osmaniye, Osmaniye, Bursa, Edirne, ters slash ters slash bypass N R O Enter yaptığınızda bilgisayar otomatikman yeniden açılacak şimdi. Ee, ne yazmanız gerektiğini de göstereyim ben size şimdi. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar yeniden açılıyor. Wi-Fi'ye bağlanmadan açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız mutlu olurum. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu arada sağlığınız, sıhhatiniz iyidir arkadaşlar inşallah. Bu aralar ülke genelinde biraz bir salgın var. Grip salgını, domuz gribi diyorlar, influenza diyorlar. Herhalde aynı şey. Dikkat edin kendinize. Kanalıma bir de arkadaşlar ne tarz videolar istersiniz onları da paylaşırsanız sizler için güzel çözüm önerileri üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. İnternet bağlantım yok dedim. Sınırlı kuruluma devam et dedim. Kabul ettik. Her şeye kullanıcı adına H P yazdık. Arkadaşlar bu bilgisayardan ben beş adet sattım müşterilerime. Yani beş adet sattım dediğim beş adet aldık biz firmadan. Aldığımız firma yerel marketler var ya, kırmızı olan. Kırmızı simgeli falan olan var ya, oradan aldık. Reklam olmasın. yirmi bir dokuz yüz elliye aldık. altı taksit aldık. Şu anda hepsi buradaki satış fiyatı bu makinenin yirmi sekiz bin lira. yirmi sekiz bin yüz lira hatta. Ve taksitte de vade farkı alıyor. Biz vade farkı vermeden yirmi bir bin dokuz yüz elliye aldık. Çok da iyi oldu yani. altı bin lira kârdayız.
beş tane aldırdım müşterilerime. Bir tane daha alacağız herhalde. Güzel makine yani. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi Windows'umuzu açtık. Windows'u açtıktan sonra otomatik buradan Wi-Fi'ye bağlanabiliriz. Wi-Fi'ye bağlandık. Windows on birimiz geldi. Buradan şimdi arkadaşlar biz programlarımızı vesaire kuracağız. Ardından <coughs> özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben hasta oldum, o yüzden size söyledim biraz önce hasta olmayın diye, ama çünkü biraz ağır geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi i beş on ikinci nesil on altı RAM var. R T X üç bin elli kartımızı da kontrol edelim. Evet, üç bin elli kartımız da burada. McCafe virüs yazılımı da var arkadaşlar. Aynı zamanda virüs yazılımı da ücretsiz. Muhtemelen demo sürümüdür. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.